Merhaba arkadaşlar. Bugün Fazıl arkadaşım canımın içi bugün bana geldi. Ve puan tab puan tablosuna baktığımıza göre ilk turu Fazıl yendi. iki bir, Fazıl bir birdi. birde bir. Ben burada son dakika gol attım. Durum bir bir. Ve Fazıl son dakika golünü koyarak PES yirmi birin şampiyonu oldu. Yani bakın emek verdiğimiz, bak üç sıfır yenmiş. Burada üç sıfır yenmiş. beş dört yenmişim. üç üç bitmiş. Gizemli kişi yenmiş. Ondan sonra dört sıfır yenmiş. dört bir yendiydik. Eskiden T oruçken şampiyon olduyduk. Puan tablosumuz burada. Bayağı oynadık. Bakın. üç sıfır yaptım Fazıl. Fazıl beni üç sıfır yapmış. Ben onu yapmışım. Gene ben aldım. Ama puan tablomuz böyle. Artık PES iki bin yirmi iki iki Haziran'da çıkıyor. Fazla uzatmadan görüşürüz ben. Arkadaşım beni izliyorsan hakkınla şampiyon oldun. Görüşürüz men.